Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size şifresi unutulan bir valizin şifresi nasıl şey yapılır, açılır onu göstereceğim. Böyle açılmıyor bunun şifresi. Kilidi açılmıyor. Bunu unuttuk biz şifresini. İlk olarak şu yuvarlak kısımlar var. Burada sayıların yazılı olduğu. Bu yuvarlak kısımların her birinde bir tane şöyle alt taraflarında bir delik var. Bir boşluk gibi bir şey. Şöyle küçük yuvarlak olmayan bir delik. Yani bunların hepsini böyle çevire çevire altına bakacağız. Şöyle tam olarak altına bakmamız gerekiyor. Kamera orayı göremiyor galiba. İşte siz onu anlarsınız zaten. Böyle valizin kilidinin böyle alt tarafından bakacaksınız. Çevireceksiniz böyle. Mesela burada kaç geldi? 6 geldi. Şu anda ters görünüyor. Bakacaksınız bunun altına öyle bir delik var mı diye. Yok diyeceksiniz. Çevireceksiniz. Belki vardır. Sonra bunun altına bakacaksınız. Var ya da yok. Ona bakacaksınız. Ben şimdi onların altındaki delikleri bulup geleyim. Arkadaşlar buldum o delikleri. Kamera görünmüyor galiba. Kamerada. O deliklerin her biri yaklaşık şu sayıların boyutunda aşağıda. Ben şimdi bu delikleri buldum. O delikler tam bu sayılara denk geliyor. Şimdi ilk olarak yapacağımız şey, bunların hepsini sola çeviriyoruz bir tane. Çevirdik. Şöyle şunu düzeltelim. Çevirdikten sonra deniyoruz. Bu bununki şifresi değilmiş. Birer tane daha çeviriyoruz sola doğru. Bu da değilmiş. Hepsini farklı farklı değil, aynı anda çevirmemiz lazım. Yani böyle değil. Yani böyle aynı şeyde. Baktık, bu da olmadı. Bunu da sola çeviriyoruz. Olmadı. Evet arkadaşlar. Şifresi buymuş. 764'müş. Bulduk. Şimdi bunun şifresini karıştırıp tekrar şey yapalım. Şifresini karıştırmada şöyle oluyor. Bu şifre açıkken, bunlar açıkken bastırıyoruz şuraya. Şöyle.
Şöyle tekrar. Evet, şifre karıştı şu anda galiba. Evet. Şifre karıştı. Şunlar da dışarıda kaldı. Tamam, bir şey olmaz. Biz şimdi tekrar o boşlukları buluyoruz. Bakalım, görünmüyor galiba. Şöyle. Arkadaşlar boşlukları buldum. Şimdi tekrar çeviriyoruz sola doğru. Bakıyoruz doğru mu diye. Yani kilidimizi bulabilecek miyiz diye. Baktık olmadı. Bu da olmadı. Sola doğru hepsini birer birer çevirip deniyoruz. Olmadı. Evet arkadaşlar, şifremiz buymuş. 939. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadar. Bu videodaki amacımız hırsızlara yol göstermek değil. Hırsız zaten bunun kilidini şey yapmak istese, bu valizin içine açmak istese şuraları keser açar zaten. Bu videodaki amacımız valizin şifresini unutanlara şifresini nasıl bulabileceğini göstermek. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.